Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket dışında Hunger Games oynayacağız. Yanımda çok iyi arkadaşım, bu kanalı kurmama çok destek olan arkadaşım Berkin var. Berkin'cim, ne haber, iyi misin?
İyiyim, sen?
Ben deyim kanka. Bir Hunger Banger çevirelim mi?
Tamam. Ben başlamadan önce biraz oynadım.
Evet, Berkin hatta birinci oldu. Arkadaşlar, birinciliği size anlatmalıyım. Hadi şimdi bir tane kız var. Elinde kank diamond şey var. E, diamond kazma var arkadaşlar. Ve Berkin'in elinde de e, taş kılıç var. Kızın üstü full demir set. Berkin bir almış onu. Lava atmadı arkadaşlar deathmatch'te. Ve birinci oldu. Ne eliyorsun lan? Onu video çekiyorum. Allah var ya senin.
Bak bak.
Öldüreceğim oğlum seni. Öldüreceğim. Öldüreceğim.
Lan yemiyor mu?
Türk yok mu lan? Bakayım bakayım Türk var mı?
Kanka alsan oynar.
Epic Big. Oğlum sen domuz musun lan?
Değil kanka.
Aa, Türk mü lan? Şu, yok.
Şunu. Kanka Amerikan varsa ben konuşabilirim.
Bu
Sonuçta adım Johnny. Johnny. Kaç dakika var ya?
Aa, sus, sus. Arkadaşlar skin nasıl?
Kanka V I P var.
V I P var biliyorum. Nerede lan?
Şurada da demin yazıyordu.
Aynen bak şurada. Oğlum V I P'in skinine bak ya.
Abi. Bir de V I P olacak.
Oğlum sen neyine V I P'sin lan?
Benim arkadaşımın hepsi V I P.
Aa, bu adam çok şanslı bak.
Yok kanka.
Bak kanka merdiven var.
Ortaya gider. Kanka ortaya gideceksin değil mi? Sen risklerin adamısın.
Aynen. Ya hala başlamadı ya.
Kaç dakika var? İki tane V I P var.
Bakayım iki mi oldular? Yok kanka.
Kanka evet bak.
Hayır, konuşuyor kanka bu.
Ha.
Prenses bir şey bir şey.
Evet aynen aynen.
Ne diyor? T M diyor bak bana.
Hayır hayır hayır. Koş ortaya.
Çabuk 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 çabuk.
Koş.
Oha lan. Kap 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 kap. Kap kap kap. Oğlum nasıl, nasıl adamlar kaptı lan?
Kaç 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 ya. Kaç. O dediğin adam şanslı dediğin yerden kaç. Çok oyalanıyorsun.
Tamam tamam belki seslendim bak. Az önce bak bana team alalım dedi diyen kişi.
Hayır, hayır yapma Tim.
Aa bak teamiz adamla.
Hayır.
Gördün mü?
Adam seni keser. Kesiyor seni.
Lan bana mı vuruyorsun? Yok kanka, oklu vuruyor bak. Bak bu bana vurmuyordur ya. Lan Diamond baltada.
Aa kanka. Üçüncü olan deathmatch'te. Ben kaldım ya. Üçüncü olan.
Junita. Oğlum bana neden vuruyorsun lan? Ağzını.
Kanka.
Aha teamler. Teamler işim bitti. İşim bitti.
Öl öl öl. Ben hayır.
Allah respawn.
Ver, ver bana.
Berkin oyunda arkadaşlar şimdi.
Evet. Bir pro oynuyor.
Böyle yapacağız. Öldük çıkacağız. Tekrar gireceğiz. Öldük çıkacağız. Tekrar gireceğiz.
Dur şuna.
Çık lan. Gir.
Süper. <laughs> Daha iki el.
Türk var mı? Team please. Kim diyor? Hacker. Hack. Kesin hacker.
Ya abi hack yapmayın ya.
Arkadaşlar bundan önce bu serverda bir hack vardı. Hatta gördü şey e, belki gördü, kız uçuyordu arkadaşlar. Uçma hilesi yapmış, uçuyordu.
Ama öldürdüm işte.
Evet. Sonra hatta şeye kaldı. Deathmatch arkadaşlar. Berkin öldürdü. Sonra birinci.
Ama sonra lava düştüm.
<laughs>
Kanka şu chest çok güzel.
LOL. LOL oynuyorlar.
Hayır oğlum, lol, lol mutluluk demek İngilizce'de.
<laughs>
Bak şu chest'e bir koşacağım.
Hadi otuz dakika, otuz saniye var.
yirmi dokuz yirmi. Evet arkadaşlar, bu arada bir pro oynuyor işte.
Aynen. Sağ yazacağını S yazdı gerizekalı. Tamam. Herkes team olalım diyor. Arkadaşlar bundan önce iki tane team vardı. İkisi de Türktü. Ben, benimle team oldular. Adam kendisini benim için feda etti. Yani o kadar bir teamlik adamdı ya. Süperdi. Bundan önce oynadığımda arkadaşlar. Koş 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 koş. Belki al. Belki al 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 taş kılıç.
Çok güzel.
Demir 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 kılıç.
Süpersin. Kazma kanka bu arada.
Kaç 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 kaç.
Oğlum demir.
Lan. Abi nereye gitti?
Abi baka bak ya. Of ya.
Senin gibi bug'ın var ya.
Bir de benim şansım oluyor bu.
<laughs> Sanki bana hiç olmuyor.
Yok kanka, sana hiç olmuyor.
Ah taş kılıç.
Tamam artık ona gerek yok.
Kanka zırhlı zırhını giy de ölme.
Şuraya geç, şuraya geç.
Umarım senin zırh giyerler. Oo, öldürüyorlar. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç ya kaç.
Tamam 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 hiçbir şey yok.
Of ya. Abi bari zırh girerken yapma.
Lan yürü git. Oğlum arkadan da şunu öldür ya.
Ya abi yapama, canım çok az.
Ne? Oğlum üç üç hatta dört buçuk.
Gel lan gel.
Gel gel.
Gel. Yemiyorum lan ha.
Çıplak elle vuruyormuş lan sana.
Ha yemiyor mu? Ha yemiyor mu? Ne oldu lan?
Ve ve kanka demir botu giysene.
Gerizekalı ya. Mal mıdır nedir?
<laughs> Kanka böyle şeyler söyleme. Telif yemeyelim.
Tamam kanka. Abi tutamıyorum ki kendime. Ama doğru şey diyorum kanka. Doğru bir şey diyorum. Videoda öldürüyor.
Aynen.
Hatta öldüremedi.
Ne chest var. Zıplarsan alırsın kanka. Lan.
Ya.
<laughs> Of ya.
Kanka neden ben buradan? Lan chest. Ha tamam.
Oo.
Oho.
Uu.
Süper.
Süper süper hem de. Öldürmesinler ha seni.
Öf, öldürse ne yazar?
Aynen gam yemem diyorsun değil mi? <laughs>
Artık zaten zırhım da süper. Ee, şunu al eline.
Hmm.
Şundan al.
Kanka taş kılıca geçsene.
Kanka biraz yemek yiyeyim ben. Bir de bu oyunu bana öğretmeyin lütfen.
<laughs>
Kanka şurada chest yoktur.
Ortaya gitsene, chest refill olduğunda şey yaparız.
Da olsun be. Aa, altı kişi var. altı.
altı kişi kaldı.
Süper. De ben hala güçsüzüm.
Seninle beraber beş. Ah dört kişi kaldı.
Oha benle beraber.
Çatır çatır yiyorlar lan. dört kişi kanka.
beş, daha dört.
Sen sen şey oluyorsun sayılmıyor.
Aynen ben senin varsam dört. Da ortaya gideceğim kanka. Abi inşallah ölmem.
Team yoktur umarım.
Aynen Tim varsa abi zaten ben ihtimal yok.
Yok oğlum zaten süper.
Yok kanka süper bakmazmıştı. Bir de ben... Oğlum bunlar neden çok doldurmuyor?
Ye, yarım bile doldurmadı. Yemedi.
Hadi ya. beş beşe beş dakika. Oğlum niye ya?
Allah yemiyor. <laughs> Kayboldu sonunda. Canın az kanka, fullensin istersen. Ortada adam var. Eğil, eğil görmesin seni. Oo, üst demir şey diamond set lan. Chest'te diamond. Geliyor geliyor.
Hayır. Şuraya çıkmıştım ya, hatırlıyor musun?
Oo. Aynen. Ne çıkmıştı be orada. Ben arkadaşlar oynadığımda diamond kılıç yapmıştım. Süperdi. Aa adam ölmüş, adam ölmüş, koş.
Hayır tuzak. Aa, herkes bu, bu adam.
Evet bir tane tuzak vardı arkadaşlar. Berk'in yakala. Aa diamond şey altın balta var. Pasta var. Pasta canını dolduruyor, yesene. Hop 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 hop. Tamam doldu.
Tamamdır.
Aa altta adam var.
Biliyorum kanka, o yüzden geldim zaten. O diamond. dört dakika.
Oo. Ha artist diyorsun.
Kanka.
Oğlum onlar tuzaksa var ya. Gidesim var ama tuzak olabilir.
Tuzak kalacağı için. Kanka dört dakika içinde şuraya tırmanabilir miyim lan?
Bundan önce bir el oynamıştık dostlar. Ee, onda şey bir ton tuzak vardı. Tuzak var ya. Berk'in dedim ki Berk üstüne çık. Bak adam ölmüş burada dedim. Berk'in üstüne çıktı. Bam! Bir şey patladı arkadaşlar. Hiç şey yoktu böyle. Normal ölmüş insanın şeyleriydi. Hiç düğme müğme yoktu. Üstüne basma şey falan yoktu. Bam! Berk'inle bir korktuk. Respawn dedik sonra. <laughs> Ne Allah'ım ya.
Adam var.
Var mı?
Gördüm sanki.
İsmi yok ama.
Belki eğiliyor.
Eğiliyor. E, eğilme kimin aklına gelir ya? <laughs> üç dakika kaldı deathmatch'e.
<laughs> Bizim gibi ikizlerin. Kanka. Ve bende hiçbir şey yok. Yemeğim yok ya.
Ne
Al şunu.
ne ne ne.
Aa, örümcek ağlarından daha ara, tırmanabilirsin ama çok uzun sürer.
Ya yemek yok ya.
Aynen çok uzun sürer kanka.
Ama ben neyim?
Risklerin adamısın. Ama oradaki chest'i aldık, boş boşuna gitme bence.
Aynen lan neyini aldık gideceğim.
Emojiler var yukarıda.
Aa belki eflenmiştir lan chestler.
Refillenmedi kanka.
Eflenmiştir.
Refillendiyse o pisliğin üstüne çıkış yoktur. Ona bakarak neden çıkıyorsun ki?
Ay. Pro olduğumu kanıtlamak.
Alamayacaksın galiba. Ah iki dakika. Yok refillenmemiş.
Yok eflenmiş. De kanka iki dakika içinde benim açlık sıkıntım gidebilecek mi? Gel ya şurada gidelim.
O adam var. Kes Berkin.
Keseceğim. La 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 la. Hack misin ya?
Steve K.
Hack misin? Hack misin?
Umarım hack yoktur.
Hack gibi ya.
Bak var, hack var.
Bak. Of.
Oo. Berkin.
Efendim.
İnanamıyorum.
Ben de.
Kanka diamond var.
Kanka salla diamond'ı.
Üstünü boşalt.
Aa zincirim nerede benim? Lan benim kafalım.
Kafadan nerede?
Kanka şunu at.
Kanka gene gelecek sana, ileri geç. Geri geç. Dedim sana geliyorlar. Aa demir kafalık var bak, full demir set alabilirsin. Al.
Yes be.
Aldın mı? Oo.
Of.
Lan.
Be. Süper.
La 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 la. Kanka bak ne var, demir balta.
Ah olsun kanka.
Full demir set. Çakma al, çakmak yakarsın.
Öyle yapacağım çakmak.
Orada. Kanka üstün full demir set oldu be. La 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 la.
Süperim kanka. T N T alırsam var ya süper olur.
T N T aldım.
Yes be. Gidin lan.
T N T.
Abi ya canım yok.
Nasıl? Yemek ye.
Pastaya.
Aa pasta.
Çabuk ol.
Çabuk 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 çabuk. Ha tamam full doldu.
Oh be abi. Pastayı al.
Heh.
Tamamdır. Kanka yemek al. Yemek yemek yemek.
Yemek havucu var. Ah bak deathmatch başlıyor. T N T al eline. Lan arkanda mı adam? Oğlum beni nereden koydun?
Gel.
Orada var arkana, dikkat et. Eline diamond'a. Ana.
Hadi bir birinci ol lan.
Ya videodayım abi, yapma ya. Abi lava düştüm ya.
Aa!
Allah benim belanı versin ya. Senin gibi adamı. Ya şimdi arkadaşlar küfür yok. Küfür yok. Küfür yok.
Talking'i Takla King diye okuyorum ya. Bakalım on iki kişi, bir kişi, on dört kişi gir. Oo, merhaba. Ninki. Merhaba kardeşim.
Artık.
Spor aynen ismi spor. Aa eğilmişim. Atla atla. Oo. Oğlum hep kız mı var lan?
İyi iki tane erkek var.
Öldürün öldürün birbirinizi gebertin.
Oğlum boş elle adama vurmuyorsun sen.
Geç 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 geç. Benim arkamdan adam geliyor.
Zırhını giyin. Arkadaşlar deathmatch'e kaldık da. Kanka bunda video şeye sınırı var mı?
Var.
Kaç dakika?
on beş.
Bir dakika sonra bitecek. Tadı az. Arkadaşlar bence çok eğlenceli bir bölümdü.
Kanka sınır on beş.
Hepimiz şey oldu. Eğlendik.
Arkadaşlar bence burada noktalıyorum burada.
Bu videoyu bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ve görüşürüz.
Abone olmayı.